Merhaba. Evet, size kedilerin zor günlerinden bahsediyorum sürekli. Sokak hayvanlarımız. Bugün Paşa da geldi. Paşa birkaç gündür görünmüyordu. Çitos'un durumu ağır. Çitos'un göz, Çitos gözüne bir darbe almış. Durumu ağır. Bir şey yiyip içmiyor. Evet. Size arka bahçemdeki sokak kedilerinin son durumunu anlatmaya devam ediyorum bugün de. İçeri gir. İçeri gir. Gir kızım. Üşüdün sen. Gel. Gel bakalım. Evet. Evet. Bu kapkaççımız ve yamyamımız Çitos'u aç bırakıyor. Muhtemelen Çitos'u tırmalayan da kapkaççı. Çünkü birlikte çok geziyorlardı. Ama böyle bir huyu var. Canını sıktı mı patiyi basıyor. Çitos yaklaşık beş altı gündür bir şey yiyemedi. Bu onu oldukça zayıf düşürmüş. Bugün resmen kemikleri görünüyordu. Yanıma çağırdım. Önüne yiyecek koydum ama biraz çekingen davranıyordu. Benden çekindiğini düşünerek geri çekildiğinde kapkaççı piyasaya çıkıp önündeki mamayı muhtemelen silip süpürdü. Dolayısıyla Çitos gene aç kaldı. Kınalı. Evet, ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Hayvanın gözünde enfeksiyon var. Gitme kızım, dur. Gitme kızım, dur. Hayvanın gözünde enfeksiyon var. Ve beslenemiyor şu an. dört beş gündür ağzına doğru düzgün bir şey girmedi. Burnu tıkalı. Dolayısıyla koklayıp yiyeceği bulma şansı yok. Gözünün biri sakatlanmış durumda. Muhtemelen sancısı da var. E, durumu oldukça kritik diyelim. Önüne yiyecek koyduğum dediğim gibi Fakat müthiş çekingen davranıyor. Onun bu çekingenliği peritonis virüsünden kaynaklanan bir sıkıntı mı? Yoksa aşırı sancısı mı? Bunu kestiremiyorum. Cidden ürktüğüm bir durumla karşı karşıyayım. Çünkü böyle giderse bir iki gün içerisinde biz Çitos'u kaybedeceğiz. Ne yapacağımı bilemez haldeyim. Veteriner olsam iğne yapar, antibiyotiklerle, serumlarla vesaireyle onu bir miktar hayata bağlamaya çalışırdım ve sıkıntısının gerçekten ne olduğunu anlardım. Ama maalesef böyle bir yeteneğim yok. Keşke veteriner olsaydım. <clears throat> Keşke veteriner olsaydım. Ama veteriner demek darphane gibi bir şey. Sonuçta bu insanların ben parasız herhangi bir hizmet verdiklerini de çok düşünmüyorum. Hayat kurtarmak, evet. Ama sokak hayvanlarının hayatını nasıl kurtaracağız? Bunu bilemiyorum. Bu arada Çitos konusunda e, bir hata yapmışım. Onun farkındayım. En baştan beri onu okşanmaya, sevilmeye alıştırmam gerekiyordu. Bu kadar vahşi olmaması gerekiyordu. Aslında birçok sefer denedim. Ama e, tepkiler çok olumlu değildi. Muhtemelen yaşı biraz fazlaca ilerlediği için Çitos'la o diyaloğu kuramadım. E, Yongrada ile kurduğum bu sağlam ilişkiyi Çitos'la kuramadım. Yongrada başını sıkıştığında e, anladığında, ona yardım edebileceğimi anladığında atlayıp içeri girdi. Fakat Çitos'la böyle bir şey yapamıyoruz. Çitos daha çekingen davranıyor, daha ürkek. Defalarca elimden mama yediği halde, onu ara ara okşamaya çalıştığım halde Çitos ürkek davranıyor. İşte tam da bu ürkeklik nedeniyle e, ona ulaşamıyorum. Sokak kedileri ev kedileri gibi değil. Yani onu kucağınıza alıp biraz şefkat gösterip sıcak bir yerde tutup beslemek, bir süre ona ayrı bir alan yaratmak falan sokak kedileri için mümkün olmuyor. Maalesef durum bu. Öyle görünüyor ki birkaç gün içerisinde Çitos'u kaybedeceğiz.
Bu oldukça canımı sıkan bir durum. Şu an yeniden yağmur yağmaya başladı. Sert bir rüzgar var. İnce ince yağmur serpeliyor. Karşıdaki su birikintisinden tek tük düşen damlaları görebiliyorum. Neyse ki onlara korunacak, yağmurdan korunacak bir alan yaratmıştım. Bir tür kulübe yaptım. Aynı zamanda sağda solda kömürlüklere sığınabiliyorlar. Fakat mesele bir tek yemek vermek, bir tek barınak sağlamaktan ibaret değil maalesef. Çünkü bu hayvanların ciddi hastalıkları var. Ciddi hastalıklarla boğuşuyorlar. Durum böyle olunca sizin yardım elinizi uzatmanız, yemek vererek, su vererek, barınak sağlayarak yeterli olmuyor. Bu garibanların ciddi sorunları var. Bu hastalıklar üzerine ne kadar eğiliyor, hastalıkların tedavisi konusunda ne kadar iyi durumdayız, onu da bilemez haldeyim. Eminim veteriner hekimlerimiz ellerinden gelen şeyleri yapıyorlar. Ve bunun karşılığında da geçimlerini sağlıyorlar, kazançlarını sağlıyorlar. Bir tarafta ekonomi, öbür tarafta hayat. İşte sıkıntımız, darboğazımız burada. Bireysel olarak bizlerin hayvanseverliği tek başına yeterli olmuyor. Kuruma ihtiyacımız var. Normalde belediyelerin, e, hıfzıssıhha kurullarının vesairesinin temel görevleri arasında sokak hayvanları da olmak zorunda. Fakat belediyeye gittiğimde, belediyeye başvurduğumda bu sokak hayvanlarına nasıl bir yardımları olur bilemiyorum. Endişeliyim. O konuda da endişeliyim. Bilsem ki gerçekten insani bir tavırla yanaşacaklar ve bu canlıları hayatta tutmaya uğraşacaklar. Evet, gönül rahatlığıyla gider bir belediye, e, e, belediyeye başvururum. Bu hayvanları koruma altına alınması gerektiğini anlatırım.
Dediğim gibi mesele bir tek karınlarını doyurmak, sularını vermek, barınaklarını sağlamaktan ibaret değil. Bu meselenin bir de sağlık kısmı var. Bu canlılar sürekli dışarıda, her türlü ortama açık. Kendi aralarındaki katı hiyerarşiden, acımasız tavırlardan muzdaripler. Sonuçta Çitos'u bir insan yaralamadı. Çitos'u en yakın arkadaşı yaraladı. Kapkaççı onun yanından bir dakika bile ayrılmazdı. Sürekli oynuyorlardı. Ama demek ki bir anlık öfke ee, kapkaççıyı e, Çitos'u tırmalamaya kadar götürdü. Bunu düşünmeden yapıyorlar. Refleks olarak yapıyorlar. Karşıdakinin canı yanar mı, yanmaz mı? Ben burada kapkaççıyı suçluyorum ama e, başka bir kedi de yapmış olabilir. Kapkaççıyı neden suçluyorum? Çünkü daha önce dalaştıklarını gördüm. Güzel güzel oynarlarken birdenbire oyun şiddete dönüştü. Bundan dolayı bir ihtimal kapkaççının e, muhtemel şüpheli olduğu söylenebilir, söyleyebiliyorum. Tereddütsüz söyleyebiliyorum. Yapar mı? Yapar. Yapar mı? Yapar. Garibanın haline bakmadan ön, önündeki bütün yiyeceği de silip süpürüyorlar. Yani aralarında bir dayanışma, bir vicdan hesaplaşması falan da yok. Durum bu. Neyse, şimdilik burada bırakayım. Ben Çitos'a ulaşabilecek miyim onu araştırayım. Bu hayvanın bu hali iyi değil. Çitos'u eve almam gerekiyor. Buna pozitif ayrımcılık yapmam gerekiyor. Eve girdiğinde elbette rahat olmayacak ama belki onu bir miktar sıcak tutabilirim ve kendine geldiğinde de üç beş lokma yemesini sağlayabilirim. İnşallah öyle olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.